Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annem kağıtın içine para saklamış. Onları bulacağız. Onlar da bizim olacak.
İlk ipucu babamızın her gün T V izler, izlerken örtüyü battaniye dolabında.
Buldun mu?
<laughs> Oldu. İlk, ilk ipucu buldunuz. Şimdi sıra ikinci de. İkinci ipucu flamingolu çiçeğin içinde. Çiçek değil miydi?
Hangi çiçekti bu?
O da değil.
Hangisi?
Flamingolu çiçeğin içinde. Çiçeğin.
Burada flamingolu çiçek yok ki. Ben de buldum. Bulmaya çalışıyorum.
Defne bilir. Kafayı düşünse biraz.
Hmm. Anne.
Flamingo olan saksı hangisiydi?
Buydu. Buydu aslında.
O çok eskidendi.
Şu çiçeklere de bir bak.
Şimdi şu mu?
Ona baktım ben. Bu değil.
Başka yerde mi anne?
Bak buldu. Yok. Yaklaştı.
Aa, şurada.
Her alayım okuyorum.
Anne ne zaman bana zaman gelecek?
E beraber yapacak.
Şimdi bakmanız gereken yer Defne'nin en sevdiği ayakkabısı. Skechers. Skechers ya gel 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 gel. Gel gel gel.
Ben başka bir tane bulacağım.
Benim burada burada Rüzgar burada. Skechers. Tabii ki de. Evet.
Aa, bakın ben daha buldum.
Buldum ben buldum. Oktay dedenin uyuduğu yeri bulabilir misiniz?
Ben buldum. Ben buldum.
Burası.
Ne oldu? Ayaklarını
Rüzgar burası burası. Bu yatak.
Ah. Ah, ben buldum.
Ama ben okuyacağım.
Ama sen de...
<laughs> Ben okuyacağım ya.
Evet. Tamam sen oku Rüzgar bu.
Şans bilezikleri nerede ne içinde saklıydı? Bulun bakalım. Rüzgar!
Defne her şeyi biliyor.
Ver onu. Hayır ben, hayır ben almalıyım.
Tamam Rüzgar buldu.
Ben buldum ama.
Dur açsın.
Rüzgar ben okuyacağım ya.
Açsın.
Bravo, sıradaki ipucu atın içinde atı bulabilir misiniz?
Dur Defne, ben bulacağım.
Dur, Rüzgar bulsun bakalım. Aa, Rüzgar buldu.
Ben buldum.
Bana ver.
Bu ne?
İçinde mi kaldı?
Allah.
Şu mu? Bu. Ama
Tamam, açsın. Okursun sen de.
Evet. İş sesli kartların kutusuna bakalım.
Sesli kart. Sesli kart kutusu hangisi ki?
Benim odamda, benim odamda.
Hangisi? Sesli kart.
Eş sesli kart.
Hmm.
Hangisi sesli kart?
Benim bu bu.
Hı.
Yine ipucumuzu çamaşırları nereye kurutuyoruz? Nerede kurutuyoruz demiş. O burada, orası kirli. Kurudu burası, burada. Anne gel.
Nerede kurutuyoruz çamaşırları?
<laughs> Sevgili. Makinesinde Rüzgar öyle dedi. Rüzgar oraya girdi.
Ben açacağım.
Tamam,
Ben aç.
Dedi çünkü boyu yetişmiyordu ya.
Rüzgar açsın.
Rüzgar'ın şaka olsun diye. Okuyamıyorsun. Çok yaklaştınız. Bilin, bilin bakalım bu evde bir köpek var mı? Varsa nerede? Yok.
Yok.
Köpeği bulmanız lazım.
Ha, ben biliyorum. O köpeği almadım.
Hayır, Rüzgar buradaki köpek olabilir.
<laughs> Gene Defne yaklaştı.
<laughs> Yatak odasındakindeydi.
Buldu.
<laughs>
Ama ben sandım ki kendi siyah köpeğimi sandım.
Aç bakalım.
Kesin para çıkardı aldım.
Çünkü ben biliyordum bunu.
Ya al şunu ya. Ha?
Köpeğimiz burada. Peki eski radyomu nerede?
Ben onu bilirim.
O buradaki kitabında.
Evet biliyorum. Sen şu, orada, oradaki, oradaki.
Ne ya?
Burada. Ben sana dedim. Allah'ım. Ben biliyordum ki onu. Yerine çünkü gördüm. O bu kocaman bir kağıt.
Ve son ipucu parınız pille pilates yapıyor. Bu.
Bu mudur?
O pilates aleti mi?
Hayır.
Ya anne nereye koydun ya? Bu oda değil mi?
Bilmem, pilates yapıyormuş.
Geldim. Hemen biri bu.
Ee, diğerleri nerede?
Diğerleri nerede bilmiyorum. Orada mı? Burada tabii ki de.
Ben bulacağım ben.
Var burada.
Hayır.
Ya onun oldu.
Bulamadı daha. Aa, buldu.
Ya onun oldu.
Beraber.
Ay.
Biri senin, biri benim. Değil mi anne?
Hello.
Allah arkadaşlar bye bye. Sen sokağa.